Merhaba arkadaşlar. Bugün şimdi bakın böyle bir Squid Game bebeği yaptım. Bunu şimdi güzelleştireceğiz. Önce arkasındaki şu şeyleri çıkartıyoruz. Biraz zorlanıyorum. Heh. Bunlar malzemeleri. Şimdi durun bir dakika. Önce <laughs> malzemeleri açalım. Karar veremedim birden. Şöyle dikkatlice keseyim. İçindekileri kesmek istemiyorum. Emeklerim boşa gitmesin. Arkadaşlar bu arada bu paket, yani bu şey aylardır duruyor, yani açmıyorum. Unutuyorum hep. Bakın böyle bunları hep gözlerine koyacağız. Bakın gözüküyor mu bilmiyorum. Şöyle yapayım biraz. Bakın böyle bir tane. Bunları gözlerine koyacağız. Efendim şimdi bunları böyle göz altlarına koyacağız. Gözaltı maskesi diye bir şey var diye biliyorum. Diğerini kestim. Yok, kesmemişim. <laughs> Burada. Ve işte burada da Squid Game bebeğini şimdi şöyle bir dakika bir saniye. <laughs> Şöyle saçlarını keseyim. Ay ay gitti. Şöyle bir saniye. Arkadaşlar hiç beklemediğim bu olay oldu. Hepsi buraya geldi. Dur şu kaşı da yolayım bari. Bizim yolmamız lazımdı da. Yani öyle olmadı şimdi. <laughs> Ay arkadaşlar bir dakika durun. Ben bunun içine bir dudak yapmıştım. Dudak yok. Aa, gitmiş. Dudağı görenler var mı? Şuraya bir dudak koyacaktık. Dudağı da yolayım bari. Şimdi hayal ettiğim gibi olmadı ama bunları bakın şöyle gözlerine koymamız lazım. Böyle dinlendi. Boş ver. Şimdi şunları da şey yapacağız. Böyle buralarına koyacağız. Bir tane daha vardı. Yine bulayım. Bakın böyle. Arkadaşlar dudağı yolduğum zaman dudağı bulmam peki. <laughs> Bakın şöyle. Dudak maskesi diye bir şey var diye biliyorum. Ay yok, gözaltı maskesi. Bakın. Biraz göstereyim. Bakın böyle. Yalnız bir söyleyeceğim. Ben yani çizdiğim şeylere genellikle burnun böyle D gibi yapıyorum. Sevimli oluyor aslında. Güzel oluyor. Bakın. Ayaklarına bakın. Kafasına bakın. Arkadaşlar bir söyleyeceğim. Yani Niloya benzememiş mi? Kolları da robot olduğu için böyle. Sizce bu videoda kaç kere Squid Game bebeği dedim? Görüşürüz.